Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz çünkü bu transfer sezonu resmen bomba üstüne bomba patlatacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, piyasa değeri tam yetmiş beş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki süperstar forvet Lucas Fernandez için Fenerbahçe, Avrupa'nın dev kulüpleriyle büyük bir pazarlığa girişti. Jose Mourinho bizzat bu transferin peşinde ve rakip kulüp Real Madrid'in doksan milyon euroluk teklifine rağmen Fenerbahçe, doksan beş milyon euro bonservis bedeliyle masaya oturdu. Bu müthiş anlaşmayla birlikte, Fernandez, geçen sezon İspanya La Liga'da otuz sekiz maçta tam yirmi yedi gol ve on bir asistle adeta canavar gibi oynadı. Şimdi gelelim asıl şoka, orta saha maestro Carlos Mendes için kulübü Juventus tam altmış milyon euro istedi ama Fenerbahçe, Mourinho'nun ısrarlarıyla yetmiş milyon euroyu gözden çıkardı. yirmi sekiz yaşındaki bu dev oyuncu, geçen sezon Serie A'da otuz dört maçta dokuz gol on dört asistlik performans sergiledi ve tam bir oyun kurucu fenomeni olarak öne çıktı. Mourinho'nun taktiği bu oyuncuyla adeta devrim yaratmak ve Türkiye'de futbolu başka bir boyuta taşımak. Ve işte en büyük sürpriz. Sol bek transferinde ise Premier Lig'den Chelsea'nin yıldızı yirmi altı yaşındaki Jamie Cooper için müthiş bir pazarlık sürüyor. Cooper, geçen sezon otuz maçta dört gol yedi asistle savunma ve hücumda gösterdiği performansla tam bir efsane adayı. Chelsea, bonservis bedeli olarak elli milyon euro talep ederken Fenerbahçe, elli beş milyon euro ile anlaşma zemini arıyor. Mourinho'nun transferdeki kararlılığı ve ısrarı, taraftarları sabırsızlandırıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, aynı zamanda yirmi iki yaşındaki kaleci yetenek Mateo Silva için Atletico Madrid ile görüşmelerde son aşamaya geldi. Bu genç kaleci, geçen sezon otuz sekiz maçta kalesini sadece yirmi dört kez terk etti ve birinci sıfır iki gol ortalamasıyla kalesinde adeta duvar ördü. Bonservis talebi otuz beş milyon euro olan Silva'nın transferi gerçekleşirse, Türkiye'deki en pahalı kaleci transferi rekoru da kırılmış olacak. Jose Mourinho'nun kaleciye olan güveni tam ve bu transferle takım savunmasını tamamen sağlamlaştırmayı planlıyor. Şimdi gelelim orta sahaya bir başka bomba haberimize. Rusya Premier Lig'den yirmi yedi yaşındaki defansif orta saha Ivan Petrov için Zenit Kulübü kırk milyon euro bonservis bedeli istedi ancak Fenerbahçe, kırk beş milyon euroluk teklifini iletti. Petrov, geçen sezon otuz üç maçta altı gol ve sekiz asistle takımını sırtlayan yıldızlardan biri oldu. Mourinho'nun taktik kitapçığında bu oyuncunun rolü çok kritik. Hem savunma, hem de hücum geçişlerinde tam bir maestro olacak. Ayrıca, forvet hattına ikinci bir yıldız takviyesi olarak, Arjantin'den yirmi üç yaşındaki hızlı ve çevik kanat oyuncusu Facundo Rojas için, Boca Juniors'a tam kırk iki milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Rojas, geçen sezon yirmi dokuz maçta on beş gol ve on iki asistle Arjantin Ligi'nde fırtına gibi esti.
Mourinho onunla birlikte Fenerbahçe'nin hücum gücünü katlayarak artıracak. Bu transferle birlikte rakip Galatasaray, I N transfer listesindeki oyunculara büyük bir üstünlük sağlanacak. İşte size bir başka bomba haber. Japonya'dan yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu Kenji Takahashi için Fenerbahçe, tam otuz milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Takahashi, geçen sezon otuz dört maçta sekiz gol ve on asistlik performansıyla liginde en çok dikkat çeken oyunculardan biri oldu. Mourinho'nun Asya pazarına açılma stratejisinin önemli bir parçası olarak bu transfer, taraftarları heyecanlandıracak büyük bir hamle. Son olarak, savunmada deneyimli stoper Alexey Dimitrovic'in Bayern Münih ile görüşmeler hız kesmeden devam ediyor. otuz bir yaşındaki Dimitrov, geçen sezon otuz altı maçta üç gol atarak takımın bel kemiği oldu. Bonservis bedeli kırk milyon euro olarak belirlenmiş olsa da Fenerbahçe, kırk beş milyon euro ile rakiplerinin önüne geçmeye hazırlanıyor. Mourinho'nun bu transferdeki kararlılığı, takımın defans hattını tam anlamıyla güçlendirecek ve Türkiye Ligi'nde yeni bir savunma devriminin kapılarını aralayacak. Arkadaşlar, tüm bu haberleri özetleyecek olursak, Fenerbahçe, süperstar forvet Lucas Fernandez'den orta saha maestro Carlos Mendez'e, sol bek fenomenden genç kaleci Mateo Silva'ya kadar tam anlamıyla tarihi bir transfer sezonuna hazırlanıyor. Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu bu transferler, hem rakip kulüplerle yapılan müthiş pazarlıklar hem de abartılı bonservis bedelleriyle Fenerbahçe'yi futbolun zirvesine taşıyacak. Taraftarın heyecanını daha da körükleyen bu gelişmelerle birlikte, gelecek videolarda da transfer sezonunun en sıcak gelişmelerini, son dakika sürprizlerini ve Mourinho'nun taktik hamlelerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu devrim niteliğindeki transfer furyasında siz de yerinizi alın.